Biz hep Samsunsporlu olduk. Bugün Samsunsporlu değiliz ya. Samsun için çok önemli bir marka Samsunspor. İnşallah bu Manisa maçı çok önemli. Yani biz bu maçı alacağımıza ben yürekten inanıyorum. Maçı aldığımız zaman da inşallah şampiyon gelecektir. Samsunspor'a buralar yakışmıyor. Samsunspor yani ilk fırsatta inşallah birinci ligde, Süper Lig'de daha doğrusu olması gereken bir takım.
Kırmızı, beyaz, kırmızı, beyaz, kırmızı, beyaz, şampiyon, Samsun, şampiyon, Samsun, şampiyon, Samsun. Samsun! Oley, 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 oley.